Tabii bu arada EYT emeklilikte yaşa takılanlar konusu da gündemin sıcak başlıklarından bir süredir. Düzenlemeye ilişkin çalışma devam ediyor ve yaklaşık 1,5 ay sonra mecliste olacak. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin bugün EYT konusunda yeni bir açıklama daha yaptı sevgili seyirciler. 99 öncesi ortaya çıkan yaşla ilgili sorunu çözüyoruz dedi. En uygun, en kapsayıcı çözümlemeyi yapacağız diye de ekledi. İşte milyonların merakla beklediği EYT düzenlemesinde son durum.
99 öncesi yaşla ilgili bir sorun var. O sorunu biz çözüyoruz.
Kritik tarih 8 Eylül 1999. Bu tarihten önce işe başlayanlar yıl ve prim şartını sağlıyorsa, kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yılını dolduranlar yaş şartına bakılmadan emekli olabilecek. EYT düzenlemesinde son durum bu.
Önümüzde tek bir model var. Tek bir formül var daha doğrusu.
Çalışma Bakanı Vedat Bilgin o formülün detaylarını paylaşmadı ama kapsayıcı olacağını söyledi.
Çok sayıda insan var tahmin edeceğiniz gibi. Onların teker teker durumlarını, primlerini, çalışma gün sayılarını, yıllarını vesaire bunları gözden geçirip en kapsayıcı çözümlemeyi yapacağız.
EYT düzenlemesi Aralık'ta mecliste olacak. Yılın son haftasında yetişmemesi durumundaysa 2023'ün ilk haftasında yasalaşmış olacak.
İnşallah meclise aralığın ilk haftasında çalışma intikal ettireceğimizi.
Milyonlar merakla bekliyor düzenlemeyi. Kapsamı ne olacak şimdilik bilinmiyor. Bakan Bilgin Ocak ayını işaret ederek neden açıklanmıyor eleştirilerine yanıt verdi.
Niye şimdi açıklamıyorsunuz diyenler var. Bir defa çalışmamız bitmedi. Bir. İkincisi adım adım açıklıyoruz. Zaten açıklasak da Ocak'ta sokulacak. Yani şimdi açıklamanın acelesi yok.
Sabah gazetesinin haberine göre EYT'de prime dayalı sistem masada. Yani düzenlemede bir prim şartı belirlenecek ve o şartı sağlayanlar emeklilik hakkı elde edecek. Diyelim ki prime dayalı sistem hayata geçti ve sınır 7000 prim günü olarak belirlendi. İşte bu durumda 7000 günün üzerinde primi olanlar emekli olurken altında prim günü olanlar şartları tamamladıktan sonra emekli olacak. İşte bu nedenle prim günlerinizi detaylı şekilde incelemenizde yarar var. Çünkü işe girişiniz yapılsa bile sigorta primleriniz yatırılmamış olabiliyor. İşte bu durumda zaman aşımı süresi olmaksızın hizmet tespit davası açarak eksik primlerinizi sisteme işletebilirsiniz. Aynı zamanda emeklilikteki son 7 yıl kuralına da dikkat. Emekli olurken son ödenen 2520 gün prime yani son 7 yıla bakılıyor. Kişi bu süre içerisinde SSK, Bağkur ya da emekli sandığı sistemlerinden hangisinde daha fazla prim ödediyse o sistem üzerinden emekli oluyor. EYT kapsamında emekli olacaklar için de son 7 yıl kuralının geçerli olması bekleniyor.